Şimdi Doya Doya Moda Evi'nin terzisi Doğan Usta bizlere evde en kolay yoldan kalem eteğin nasıl yapıldığını öğretecek. Moda severler hazır olun. Çünkü Doğan Usta bizlere 10 dakikada kalem eteğin nasıl dikileceğini gösterecek.
Ben de usta lütfen öğrenmek istiyorum. Nasıl kalem etek yapabilirim tek mesela evde.
Hemen göstereyim.
Tamam.
Kumaşı hemen masaya serdik.
Bu esnek doğru mu?
Evet, likralı bir kumaşımız böyle.
Likra bir kumaş, tamam.
Evet. Daha rahat giyebileceğim bir kumaş. Tersten katladım şu anda kumaşı ve masaya serdim güzelce.
Bu ters mi? Aa, tamam.
Ters, evet, içi burası parlak yüzü, içi mat.
Tamam.
Böyle kumaşı düzgünce yerleştiriyoruz. Ve iğne şimdi isteğe göre değişiyor.
Kaç metre bu? Ben yüksek bel istiyorum.
Bir yüksek bel, evet, Sündüz'ün yüksek bel ölçü alıyoruz şu anda. Beli burada. Boyunu alalım önce. Ne kadar boyu istiyorsan diz altı.
Hayır, biraz daha.
Diz altı.
Evet, böyle.
Şu anda dizin hizasında.
Biraz daha az. O kadar, evet.
Evet, tamam. 70 boy alıyoruz.
70 boy.
Ve belini de alalım.
Hey hey. Bilin de ince. Basana orada gitme lütfen.
78.
Basana gerek yok, gerek yok.
Basını alıyoruz.
117.
<laughs> Söyleyeyim mi? Söylemeyeyim mi?
117, 100.
<laughs> Zayıflamışsın Sündüzcüğüm.
Gerçekten oruçtan.
115. Basın bilemedin.
115 çünkü biliyorum, 117 ince. Bak.
Kilo vermişsin.
Vereceğim inşallah, daha fazla vereceğim.
Böylece şu anda boyunu şöyle bir ölçüyle 70 santim almıştık. 70 boydan sonra ve dikiş payı, kıvırma payımız var 5 santim ve yukarıdan 1 santim de veriyoruz. 76 santim işaretliyoruz.
O zaman 6 santim her zaman fazla alıyorum.
Evet, 1 santimi buradan veriyoruz dikiş payını. 5 santim de kıvırma payımız oluyor.
Tamam.
Ve belini şu anda bir iğne atmamız gerekiyor aslında.
İki tane kumaş birbirine mi yap?
Tabii birlikte yapıyoruz. Çünkü keserken
Tamam. İkisi de birbirine aynı olacaklar.
ölçümüz kaybolmasın diye iğneleyelim bu arada. Şimdi belini 76 mıydı belin?
Evet.
Evet.
76 çocuk.
Evet. 76 ölçümüz var şu anda ve 76'yı 4'e bölüyoruz.
Biliyorsun benim bel Betül'de daha büyük.
Evet.
Çünkü o belinde 60 bir defa söyledim.
Nasıl?
Bir defa Betül dedim, onun bel 60. Ben
76'ya böldüğümüz zaman 19 santim çıkıyor. Şöyle bir ölçü. Ve şu arka ortası oluyor bu kısım. Önce arkayı kesiyoruz. Arka ortasını çiziyorum. Burada yaklaşık yani 4-5 santim olabilir arka dikiş payımız.
75. 5 santim.
Ve buradan sonra beli 19'dan hesap etmiştik. Ve pens 3 santimde pens payı veriyoruz. 3 santimden sonra 22 oluyor. 22 santimden işaretliyoruz burayı. Ve basenine geldik. Baseninde 115'ti. 115'i 4'e bölüyoruz. 29 santim çıkıyor baseninde. Ve bu arka ortadan tutuyoruz. Bu basenin hizasından aşağı 28 santim iniyoruz.
Orada başlıyor basana.
Evet, aynen.
Ve yandan da 29 santim 4'e böldük. 29 santim baseninde çıkmıştı. Ve burayı da işaretliyoruz. Buraya da bir işaret koyduk ve etek ucuna geliyoruz. Bunu düzgünce bir cetvelle, bu riga cetveli böyle belden itibaren çiziyoruz.
Bulduk.
Evet.
Tamam.
Daha düzgün kesebilmek için aşağı kadar indiriyoruz bunu.
Sonra kalem etek oluyor.
Evet. Böyle indiriyoruz.
Mesela ben evde o kadar malzeme yok. Mesela bende bu yok. Nasıl yapacağım onu?
Bu cetvel yoksa dediğim ölçülerde 4'e bölmüştük yani.
Cetvel yok.
Bu işaretlerle burayı da gel, basını da gel.
Evet.
Buradan böyle çizerek zaten o kendi kendini bulur. Buradan da böyle dar geliyor biraz.
Evet.
Buradan da 26, yani basenden 2 santim daha dar olacak etek kısmı.
Dar olacak. Tamam.
Ve şurada bir çıkıntı yapıyoruz. Şöyle geldiğimiz an bu neden diye sor.
Neden?
Bunu çevirdiğin an burada biraz potluk yapıyor. Onu yapmasın diye o. Evet.
Aa, o zaman burada düz yapalım. Kalem etek yapmayacağız böyle.
Böyle geldi.
Fazla olsun sonra katılacaksın onu.
Tabii. Evet. Bunu döndürdüğün an böyle katlanıyor, içe doğru giriyor. Pot oluyor. Ve öne geçiyoruz. Bunu isterseniz keselim.
Keselim, gel keselim.
Evet.
Şimdi ben anladım. İnşallah izleyiciler anladılar.
Sen kesmek ister misin?
İstiyorum.
Bir dikiş payı vererek, şu anda senin ölçün de bu. Buna dikiş payı 2 santim vererek ben sana hazırlayayım bunu.
Neden böyle yaptık?
Çizdiğimiz ölçü şeyinde, ölçünün haricinde 2 santim dikiş payı veriyoruz.
Her zaman 2 santim fazla yapacağız.
2 santim, evet.
Tamam.
Bu belden itibaren 2 santimi aşağı kadar devam ettiriyorum ben şu anda. Şimdi sen buralardan keseceksin.
Tamam.
Şu anda kesebilirsin.
Tamam, kesebiliriz.
Ben sana makası vereyim.
Vallahi çok kolay.
Yapabilirsin rahatlıkla.
Evde yapabilirim.
Tabii. Buradan böyle gel. Yukarı kadar, bele kadar kes. Bu etek ucu. Buradan da başlayabilirsin. Ters geldi sana.
Tamam.
Oradan biraz ters. Aşağı doğru daha rahat kesebilirsin. Ben düzelteyim tekrar. Havaya tutma. Evet, rahat ol. Yani germe kendini. Rahat. Gayet iyi. Başarılı.
Özel tasarım yaptım ben şimdi. <laughs> Göstereyim mi ne yaptım? Özel tasarımı yaptım. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu tut lütfen.
Yani ufak bir şey olsun. O önemli değil.
Kaza, ilk kaza ne yapayım ben şimdi, ne yapayım?
Evet. Olsun olsun, o da nazar olsun.
Nazar olsun bak.
Hiç problem değil.
Hiç sıkıntı ne?
Önemli olan gayet başarılıydın.
Tamam, o zaman böyle kapatacağım.
Hiç şey değil.
<laughs>
Ve ön parçamıza geçiyoruz şu anda.
Ama nasıl orada geçti anlamadım ki.
Havada evet, alttan kesmemek için sen biraz şey yaptın ama ben de hatasın. Hiç problem değil. Şimdi dikiş payımız arkada yok. Ve burada bir şey atladım ama detayı. Şimdi buraya fermuar şeyi, ölçü şeyi koymam gerekiyor. Fermuarın şuraya bir çıt atacağım yalnızca. Şöyle bir ölçü vereceğim. 23 santim yeterli gelir. Yani daha bir kilolu olan insanlara 25 de olabilir. Şöyle bir şey atacağım.
Fermuar boyumuz bu. Buraya çıt atıyoruz.
25 santim.
Evet. Buradan başlayıp dikiliyor. Burası da fermuar takılıyor. Kenara koyalım. Ve tekrar bu ölçülerimizden eteğin ön ortası ve kumaş katı. Buradan alıyoruz.
Kaç alıyoruz?
Ve yine 76 idi senin şeyin. 19 ölçü alıyoruz. Cetvelle çizebiliriz. Daha düzgün çıkması için. Burada neyi unuttuk Sündüz?
Burada fazla yapacağız. 7 santim.
7 değil 6 santimdi.
Altta bir de bir saniye 7 oluyor.
Unutmadın, evet.
Bak. Tamam.
Şimdi burayı 20 kaç santim yapıyorduk?
Ne? Burada mı?
Evet.
Burada.
Hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorsun. Tamam.
16 mı?
Basen 29'du.
29. Bu biliyorum kesinlikle.
Evet. Ve geliyorduk buraya 2 santim şeyi yapıyorduk. 27 yapıyoruz.
27.
Eğer sen cetvel yoksa bir de cetvelsiz olarak ben göstereyim. Sana nasıl?
Evet, jeflersiz ya da bilmiyorum onu.
Evet. Şimdi bel kısmını böyle geliyorsun ve burada işaretimiz.
Evet.
Ve buradan böyle geliyorsun ve böyle.
Mesela ben yanlış bir şey yaptım, ne olacak? Kötü mü çıkacak?
Yok, kötü çıkmaz. Yani öğrenirsin nerede yanlış yaptığını, en azından yanlış yaptığının farkına varıp düzeltirsin daha sonra. Şimdi dikiş payı veriyoruz yine 2 santim. Yine kesmek ister misin Sündüz?
İstiyorum.
Tamam. Sevdin yani bu işi.
Sevdim. Zaten insan işte sevmek yapmak lazım. Ben işi sevmiyor, neden ona yapacak?
Evet. Sen istediğin gibi kes, ben hiç karışmayayım. Biraz önceki gibi. Süper, harika.
Ve kaza olmadı Allah şükür.
<laughs> Süper bu sefer. <laughs> Alkış.
Burada da keseceğim.
Evet, oradan da kesiyorsun.
Ve oldu. Çok güzel.
Süper, kutlarım. Harika.
Teşekkür ederim.
Şimdi pensi de Sündüzcüğüm. Bunun pensi de buradan aldığımız ölçünün 19'du. Bunun ortasını buluyoruz. 19'un yarısını bulduğumuz zaman ve evet 9,5 bir santim çıkıyor.
19.
Bu önden bunu şey yapıyoruz ve tekrar buradan bir işaret koyuyoruz. Diğer tarafa geçiriyoruz bu ölçü şeyini, pensini. Şuradan buraya alıyoruz. Ve işaret şeyini ben bırakayım böyle.
Bu ne için?
Pens. Beline oturması için.
Onun adı Pens, doğru mu?
Pens, evet. Hani daraltırlar bir yerinden şey yaparlar, pens aldım der.
Evet.
Belde oluyor. Böyle ön tarafında pens attık ve daha sonra alacağız.
Orada pens almadık ki. Alacağız.
Tabii tabii, onu da alacağız aynı şeyde. Ve arkasını da böyle işaretliyoruz 14 santimden ve yine öndeki gibi pens yapıyoruz.
Pens yapacağız.
Arkaya geçiriyoruz işaretini ve çit atıyoruz ve böyle de dikişlerden gidersek bu kadar. Anlaşıldı.
Anlaşıldık.
Şimdi bunları dikmeye başlayalım. Makinemizi getirelim.
Makine getireceğim, tamam.
Serbest stilde alışverişin sonuna geliyoruz. Bu arada Doğan ustamız da Sündüz'ün kalem eteğinin dikimine jet hızıyla devam ediyor.
Kızlar da bu arada kulis hazırlıklarına başlamış bile. Saçlar, makyajlar dakikalar içinde tamamlanıyor ve doya doya modada günün finali başlıyor.